Merhaba gençler, İstanbul'un yağmurlu bir cumartesi sabahından hepinize selamlıyorum. Şimdi konumuzun detayına geçmeden önce şöyle küçük bir hatırlatma yapalım. Bir önceki dersimizde eğer hatırlayan varsa peroksizom ve kofol organellerini anlatmıştık. Bugün ise mitokondri ve kloroplast organellerine değineceğiz. Ama konuya geçmeden önce şöyle tırnak içinde küçük bir hatırlatmada bulunayım. Arkadaşlar burada kamerayla baş başayım. Kendimden başka hiçbir sevenim yok. Sizden ricam yaşadığınıza dair bir belirti verin ve arada yorumlarla, özellikle soru sorduğum kısımlarda yorumlarla destek verirseniz ben de en azından burada yalnız olmadığımı hissederim diye düşünüyorum. Bu küçük ricamı belirttikten sonra hemen mitokondri organelimizle konumuza başlıyorum. Evet gençler, videonun başında da belirttiğim gibi bugünkü konumuz mitokondri ve kloroplast. Hemen mitokondri ile vakit kaybetmeden başlıyorum. Ne demiş? Çift zarlı bir organeldir demiş. Eğer benim önceki videolarımı izleyenler ve hatırlayanlar varsa orada bahsetmiştim. Mitokondri ve kloroplast bakterinin evrimleşmesiyle oluştuğu düşünülen iki organeldi. Doğal olarak da mitokondri ve kloroplastın çift zarlı olması oradan kaynaklanıyor diye bir dipnot düşmüştük. Devam edelim. Devamında ne demiş? İç zar ATP verimliliğini artırmak için kıvrımlı bir yapıdadır diyor. Dikkat edin şimdi. Şu mitokondrinin dış zarı olsun. İç zara dikkat ederseniz eğer kıvrımlı diyor. Bunun kıvrımlı olması diyor yüzey alanını artırıyor. Yüzey alanını artırdığı için de daha çok ETS taşımasını sağlıyor. Çocuk diyor ki hocam daha çok ETS taşırsa ne olur? ETS'nin amacı ATP üretmek olduğuna göre kıvrım ne kadar fazla olursa ETS o kadar çok oluyor. Bu da mitokondrinin ATP verimliliğini artırıyor. Ben yıllardır espri olsun diye şöyle bir örnek veriyorum. Atıyorum iki tane insanın beyin tomografisi çekildi. Bir adamın beyni böyle dümdüz çıktı. Diğer adamın beyni böyle kıvrım kıvrım çıktı. Bu zeki bir adamın beyni, bu da mal. Bunu tartışacak bir şey yok. Kıvrımı yok. Yani yüzey alanı gelişmemiş, olarak da beyni gelişmemiş, düz bir varlık diyebilirim. Beyinde de kıvrımlar beynin kullanım alanını artırdığına göre mitokondride de kıvrım alanları mitokondrinin verimliliğini artırıyor diyorum ve devam ediyorum. Görevi neymiş mitokondrinin? Oksijenli solunum ile ATP sentezi diyor. Hemen alt taraftaki denklemimize bakıyorum. Glikoz diyor. Oksijen varlığında diyor karbondioksit ve suya dönüşür. Ama benim amacım aslında karbondioksit üretmek değil. Ne üretmek? ATP. Yani ben glikozun içindeki enerjiyi ATP'ye dönüştürüyorum. Bu olayın adı da oksijenli solunum. Bunu gerçekleştiren organelin adı da mitokondri. Devam edelim. Bu olayda ne harcanıyormuş? Dikkat edin. ATP harcanıyor. Yani oksijenli solunumda önce ATP harcanıyor, sonra daha fazlası üretiliyor. Devam edelim. Bu olayda ne kullanılmış? Enzim kullanılmış. Yani bu olayda ATP ve enzim birlikte görev yaptığına göre bu olay sadece canlı bir hücrede gerçekleşebilir diyorum. Devam edelim.
ATP ile beraber ne açığa çıkmış? Isı. Yani adam şunu diyor bize. Glikoz parçalandı. Glikoz parçalandığı zaman bunun içinde bir enerji çıkıyor. Bu enerjinin bir kısmı ATP'ye dönüştürülüyor. Bir kısmı da ısı olarak dışarı atılıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Glikozun içindeki enerjinin büyük çoğunluğu %60 ila 70'i aslında ısı olarak atılıyor. Yani çok az bir kısmı ATP'ye dönüştürülüyor. Haberiniz olsun. Devam edelim. Mitokondrinin yapısına bakarsak eğer, dış zar düz bir yapıya sahip. İç zar dediği krista ise kıvrımlı bir yapıya sahip. Bunun kıvrımlı olması neyi sağlıyordu? Tabii ki ATP verimliliğini artırıyordu. Devam ediyorum. Mitokondrinin kendine ait neyi varmış? DNA'sı varmış. Ama bunlar bakteriden evrimleştiği düşünüldüğü için dikkat edin cümleme. Bunların halkasal bir DNA'sı var. Devam edelim. Bunların kendine ait RNA'sı da var. Ribozomu da var. Mitokondri ihtiyaç duyduğu proteinlerin büyük çoğunluğunu kendi üretir. Yani kendi RNA'sını, kendi proteinlerini üretebiliyor. Devam edelim. Dış zarla iç zar arasındaki boşluğa da zarlar arası bölge diyor. Gelelim en önemli yere. Mitokondrinin burada iç kısmına, yani mitokondrinin sıvı kısmına matrix deniyor. Yazalım sıvı kısmı. Yani hücredeki sitoplazmaya karşılık geliyor. İç zarın adı neymiş? Kristaymış. Bu da dış zar diyor. Bu iç zarla dış zar arasındaki boşluğa da zarlar arası bölge diyor. Bunların detaylarını zaten AYT'de göreceğiz. Devam edelim. Adam diyor ki peki matrix mi ya da krista mı ATP üretir? Cümleme dikkat edin. Hem matrixte hem de krista dediğimiz iç zarda ATP üretimi gerçekleşiyor. Yani ETS'nin amacı ATP üretmek olduğuna göre demek ki iç zarda matrix sıvısı da ATP üretebiliyor. Bunu mutlaka bilin. Devam edelim. Çocuk diyor ki hocam mitokondri bütün ökaryotlarda bulunur mu? Arkadaşlar dikkat edin şimdi. Mitokondri prokaryotlarda zaten yok. Prokaryot hücrelerde yok. Neden yoktu? Eğer hatırlayan varsa prokaryotlarda ribozom dışında bir organel yoktu. Çünkü zarlı bir organel olduğuna göre mitokondrinin bakteride ne işi var? Adam hatta çift zarlı. Geçiyorum. Bir de olgun alyuvar gibi çekirdeklerini ve zarlı organellerini sonradan kaybeden hücreler hariç bütün ökaryot hücrelerde mitokondri zorunludur. Yani mitokondri bitki hücreleriyle hayvan hücrelerini ayırt edici olarak kullanılamaz. Yazalım hatta onda. Bitkilerde ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunan organellerin başına geliyor, haberiniz olsun. Çocuk diyor ki hocam bunların dışında mitokondri ile ilgili neler bilmem gerekiyor? İki tane şey daha söyleyip geçeceğim. Mitokondri arkadaşlar kendi DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu var demiştik. DNA'sı olduğu için çekirdeğin kontrolünde olmak kaydıyla kendini eşleyebiliyor. Yazalım. Kendini eşleme özelliğine sahip. Ama şartımız ne? Çekirdeğin kontrolünde olacak diyor. Yazalım. Çekirdek kontrolünde. Peki mitokondri ile ilgili başka bilmem gereken ne? Çocuk diyor ki hocam mitokondrinin çalışması hücrenin turgor basıncını ya da ozmotik basıncını nasıl etkiler? Mitokondri ne yapıyordu kardeşim? Glikozu parçalıyor. Peki glikoz parçalanınca ne açığa çıkıyordu? Az önce gördük. Su açığa çıkıyordu. Yazalım. Su oluşur.
Su neydi? Turgor basıncıydı. Yazalım. Su artıyorsa turgor basıncı ne olur? Tabii ki artar. Buna bağlı olarak da ozmotik basınç ne olur? Azalır diyebilirim. Ve yani ben burada ne öğreniyorum? Mitokondri faaliyetleri devam ettiği sürece glikoz parçalanıyor. Glikoz parçalandığı için hücrenin ozmotik basıncı azalıyor. Su açığa çıktığı için de turgor basıncı artıyor diyorum ve devam ediyorum. Not kısmımızda ne demiş? Mitokondri faaliyeti sırasında diyor, neler değişir diyor. Bakalım. Karbondioksit üretildiği için diyor asitlik artar. Asitlik arttığına göre pH ne olur? Düşer. Çocuk diyor ki hocam pH'ın yıllardır diyoruz. pH'ın açılımı ne? Arkadaşlar power of hidrojen demek. Yani hidrojenin gücü demek. Doğal olarak da hidrojen arttıkça asitlik ne olur? Artar. Buna bağlı olarak da tabii ki pH ne olur? Azalır. Devam edelim. Glikozu parçaladığı için ve su oluştuğu için ne oluyordu? Turgor basıncı artıyordu. Ozmotik basınç ise ne oluyormuş? Azalıyormuş. Devam edelim. Örnek sorumuzda ne demiş? Mitokondri organeli için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakın şimdi. Hücre içindeki miktarı o hücrenin enerji ihtiyacına göre farklılık gösterebilir demiş. Bu cümlemiz doğru. Neden derseniz eğer vücudumuzda en çok enerji harcayan doku sinir doku arkadaşlar. Doğal olarak da bir sinir dokudaki metabolizma hızıyla yağ dokudaki metabolizma hızı aynı olmayacağına göre mitokondri sayılarının da aynı olması beklenemez. Devam edelim. İç zar diyor içeri doğru kıvrımlı şekiller oluşturur ve seçici geçirgen özellik gösterir diyor. Bu da doğru. Hatta iç zarın adı neydi? Kristaydı ve krista ne yapıyordu? İçeri doğru kıvrımlar oluşturuyordu. Bu da ATP verimliliğini artırıyordu. Devam edelim. C seçeneğimizde ne demiş? Mitokondriyal DNA'lar diyor, çekirdek DNA'sından farklı olarak diyor halkasal yapıdadır. Dikkat edin, bunlar bakteriden evrimleştiği düşünüldüğü için bunların DNA'sı halkasal arkadaşlar. Ama çekirdeğimizin DNA'sı doğrusal. Yani C seçeneğimizde doğru. Peki Denizli seçeneğimizde ne demiş? İnsanlardaki mitokondriler anasal özelliktedir diyor. Bu da doğru. Şunu unutmayın arkadaşlar. Yumurtayla sperm birleşeceği zaman spermin mitokondrisi arkada kalıyor. Doğal olarak da döllenme sırasında sperm mitokondrilerini aktaramıyor. Yani bizim mitokondri organelimiz, hepimiz için söylüyorum, kadın erkek fark etmez, anamızdan geliyor. Doğal olarak da mitokondrinin aktarımı anasaldır diyor. Haberiniz olsun. Yani mitokondriyal bir hastalık varsa anne kaynaklıdır diyor. Hatta ben bununla ilgili dikkat edin cümleme, kalıtımda soy ağacı sorusu bekliyorum. Sana bir tane soy ağacı verecek. Soy ağacındaki taralı bireyler hastadır diyecek. Hastalığın aktarımı neyle sağlanabilir derse işte burada bahsettiği olay mitokondriyal kalıtım anneden aktarılabiliyor. Haberin olsun. Devam ediyorum. E seçeneğimizde ne demiş? Mitokondri diyor katabolizmadan sorumlu olduğu için diyor protein sentezi yapamaz diyor. Bakın şimdi. Mitokondrinin ana görevi neydi? Tabii ki O2'li solunumdu.
O2'li solunum neydi? Glikozun oksijen varlığında parçalanması ve karbondioksit artı suya kadar yıkılması olayıydı. Tamam, mitokondrinin ana görevi katabolizma fakat kendi DNA'sı, kendi RNA'sı ve kendi ribozomu olduğu için protein sentezi, ATP sentezi gibi olaylar da yapabiliyor. Yani yanlış olan cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Evet gençler, günün sorusuna bayağı bir ara verdik. Doğal olarak da bu içimden geldi. Günün sorusu ilan ediyorum bunu. Sizden ricam bu soruyla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Beni burada Dostoyevski yalnızlığıyla baş başa bırakmayın diyorum ve devam ediyorum. Evet gençler, konumuza plastitlerle devam ediyorum. Peki plastitler kim? Birazdan detayını göreceğiz. Kloroplast, kromoplast ve lökoplasttan bahsediyor. Yani bunların unutmayın üçü de çift zarlı yapıya sahiptir. Şöyle aklınızda kalsın. Bunlar birbirine dönüşebildiğine göre biri çift zarlıysa diğerleri de çift zarlıdır diyorum ve devam ediyorum. Plastitler çift zarlı organel olduğuna göre kimde yoktur? Prokaryot hücrelerde yoktur. Yazalım. Prokaryot canlılarda bulunmuyor. Peki kimde bulunabiliyor? Alg gibi, bitki gibi bazı ökaryot canlılarda bulunuyor. Devam edelim. Bunlar diyor çiçek, tohum ve meyvelere renk verirler diyor. Örneğin kromoplastlar sarı, kırmızı, turuncu renkleri oluşturuyor. Devam ediyorum. Bunlar diyor protein, yağ ya da karbonhidrat gibi maddeleri depolayabiliyorlar. Bunların çeşitleri daha sonra göreceğiz zaten. Devam edelim. Bunlar diyor ışığın etkisiyle birbirine dönüşebilir. Örnek olarak da ne demiş? Yeşil domatesin diyor olgunlaştığı zaman kırmızılaşması plastitlerin dönüşümüne bir örnektir. Devam edelim. Bunlar diyor ökaryot hücrelerde 3 çeşit olarak bulunur. Neydi onlar? Kloroplast, lökoplast ve kromoplast olmak üzere 3 grupta inceleniyor diyorum ve devam ediyorum. Plastit çeşitlerini 3'e ayırdığımıza göre hemen kloroplastla başlıyorum. Yazalım. Birinci bilmemiz gereken şey çift zarlı bir yapıydı bu. Eğer hatırlayan varsa bu da tıpkı mitokondri gibi bakterinin evrimleşmesiyle oluştuğu düşünülen organellerden bir tanesi olduğu için bu da çift zarlıdır diyorum. Mitokondrinin ve kloroplastın çift zarlı olması ne zaman soruldu? 2025 MSÜ'de sorulmuştu. Haberiniz olsun. Yazalım, 2025 MSÜ'de soruldu. Devam edelim. Peki kloroplastın görevi ne? Tabii ki fotosentez ile organik besin üretmek. Yani fotosentez şunu yapıyor arkadaşlar. İnorganik maddeleri organik besine çeviriyor. Bunu çeviren kimmiş? Tabii ki kloroplast organeli. Peki ne yapıyormuş? Fotosentez yapıyormuş. Bunun sonucunda ne oluyor? Bakın dikkat edin. Karbondioksitle su birleştiriliyor ve glikoz dediğimiz organik besin üretiliyor. Ama bunun yanı sıra ne açığa çıkıyor? Tabii ki oksijen açığa çıkıyor. Yani su atmosfer için büyük bir oksijen kaynağıdır. Haberiniz olsun. Peki bu olayda bize yardım eden moleküller kim? Tabii ki ışık ve Klorofil arkadaşlar. Yani fotosentez ışıklı ortamda gerçekleştiği için kloroplast sadece ışıklı ortamda çalışır diyebilirim. Ama mitokondri gece gündüz çalışabilen bir organel, mutlaka bilin. Ben böyle deyince çocuk diyor ki hocam diyor ay ışığında fotosentez olmaz mı? Arkadaşım ay ışığında da olur. Spot ışıkta da olur. Arabanın farında da olur. Mum ışığında da olur. Önemli olan burada sorulardaki gün ışığıdır. Yani ÖSYM'nin bahsettiği ışık gün ışığıdır, haberiniz olsun. Doğal olarak da genel kanaat şu: fotosentez sabah 6 ile akşam 6 arasında gerçekleşen ve gün ışığı ile gerçekleşen bir olaydır diyoruz ve devam ediyoruz. Konumuzun başında ne dedik? Kloroplast çift zarlı bir organeldir dedik. Bakıyorum burada dış zar var, burada da iç zar var. Hemen yan tarafta da bu şeklin çakmasını çizelim. Şöyle, bu bizim dış zarımız, bu da iç zarımız olsun. Yazalım, bu dış zar, bu da iç zar. Dikkat ederseniz eğer mitokondriden farklı olarak iç zarı kıvrımlı değil. Yani bunun iç zarı düz. Neden? Çünkü bunun iç zarında ATP üretimi gerçekleşmiyor. Devam edelim. Peki bunun da kendine ait neyi var? DNA'sı var. Yani halkasal bir DNA'sı var. Yazalım. Halkasal bir DNA'sı var. Tıpkı mitokondride olduğu gibi kendine ait neyi var? RNA'sı ve ribozomu var arkadaşlar. Doğal olarak da kendi protein sentezini, kendi enzimlerini üretebiliyor. Hatta DNA'sını kullanarak çekirdeğin kontrolünde olmak kaydıyla kendini eşleyebiliyor. Yazalım. Kendini eşleyebilir arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Tabii ki kloroplast organelimizden bahsediyoruz. Tekrar diyorum bakın, çekirdeğin kontrolünde olmak kaydıyla kendini eşleyebiliyor. Eğer hatırlayan varsa mitokondrinin sıvı kısmına ne dedik? Matrix dedik. Bunun sıvı kısmına ne diyor peki? Stroma diyor. Dikkat edin. Devam edelim. Burada para gibi üst üste dizilmiş yapılar var. Bakın burada da var bunlar. Şurada işaretliyorum. Bu para gibi dizilmiş yapıların adı granum. Yazalım. Granum. Şunlar. Peki granumların üst üste dizilerek oluşturduğu bu bütün yapının adı ne? Tabii ki grana diyor. Yazalım. Grana. Peki granayı bir arada tutan özel bir zar var. O zarın adı neymiş? Bakıyorum tilakoid zar diyor. Yani para gibi dizilmiş yapıları bir arada tutan zarın adı da tilakoid zardır diyor. Haberiniz olsun. Bu durumu şöyle özetleyecek olursak bunların her birinin adı granum. Bir araya gelerek oluşturdukları yapının adı grana. Hepsini bir arada tutan özel zarın adı da tilakoid zardır diyor. Haberiniz olsun. Öğrenci diyor ki hocam mitokondride diyor matrix ve krista ATP üretebiliyordu. Peki kloroplastta diyor ATP kim üretir? Tilakoid zar üzerinde ETS elemanları var. Peki ETS elemanlarının amacı neydi? Elektron taşıma sistemiydi ve ATP üretiyordu. Tilakoid zar üzerindeki klorofil tanecikleri Neyi emiyor? Işığı emiyor. Işıktan emdiği enerjiyi ATP'ye dönüştürüyor ve stromaya bırakıyor. Doğal olarak da grana ya da granumlar ATP'yi üretir ama stroma tüketir. Tekrar tekrar diyorum. Mitokondriden kloroplasta ya da kloroplasttan mitokondriye doğru kesinlikle ATP geçişi olmaz. Çünkü kloroplast kendisi üretir, kendisi tüketir. Mitokondri ise hem kendisi için hem de hücre için ATP üretir. Fakat hücredeki bir tek kloroplast organeline ATP vermiyor, haberiniz olsun. Evet gençler, bilgi notumuza geçmeden önce az önce anlatmış olduğum olayı burada şekilli olarak anlatayım. Şu benim hücrem olsun. Şu da benim çekirdeğim olsun. Çekirdek. İçeride iç zarı kıvrımlı olan kimdi? Tabii ki mitokondriydi. Peki iç zarı düzgün olan kimdi? Tabii ki kloroplasttı. Peki bunlardan hangisi ATP üretebiliyordu? Tabii ki her ikisi de ATP üretebiliyor. Peki aradaki fark neydi? Kloroplast sadece kendisi için üretebiliyordu. Mitokondri ise ürettiği ATP'nin bir kısmını kendi kullanıyordu. Bir kısmını da çekirdek, endoplazmik retikulum, ribozom gibi organellere veriyordu. Doğal olarak da mitokondri hem kendi metabolizması için hem de hücrenin metabolik olayları için ATP üretebiliyor. Fakat kloroplast sadece fotosentez tepkimelerinin ihtiyaç duyduğu ATP üretiyor. Peki bu ATP'yi nerede üretiyordu? Az önce söyledim. Granumların etrafını saran tilakoid zarlarda üretiyordu. Peki mitokondri ATP'sini nereden üretiyordu? Dikkat edin cümleme. Hem matrix kısmında üretiyordu hem de krista dediğimiz kısımlarda üretiyordu. Sonuç olarak mitokondri ATP üretir, kloroplast ATP üretir, hatta sitoplazma ATP üretir ama çekirdeğin ATP üretmek gibi özelliği de yoktur. Çünkü çekirdek enerji ihtiyacını sitoplazma ya da mitokondriden karşılar. Bilgi notumuzda devam edebiliriz. Ne demiş? Kloroplast diyor geçici olarak nişasta depolayabilir. Çok eski bir çıkmış soruda kloroplast nişasta depolamaz diye sormuştu. Ama bu bilgi güncellendi. Senin bilmen gereken detay kloroplast nişasta depolayabilir. Hatta AYT'ye geldiğimiz zaman orada stomaların açılıp kapanmasından bahsedeceğiz. Orada bile nişastanın etkisi var ve senin bilmen gereken detay kloroplast nişasta depolayabiliyor. Peki nişastanın uzun süreli depolanması nerede oluyor? Tabii ki lökoplast organeline gerçekleşiyor. Devam edelim. Az önce ifade etmiştik. Kloroplastın ürettiği ATP sadece kloroplast içindeki fotosentezde kullanılabiliyor. Yani kloroplast dışarıdan ATP almaz da vermez de. Yani hücrenin diğer metabolik olayları için ihtiyaç duyulan ATP'yi kim üretiyormuş? Mitokondri veya sitoplazma üretir diyor. Devam edelim. Örnek sorumuzda ne demiş hemen bakalım. Kloroplast organeli için hangisi söylenemez demiş. Bunun sıvı kısmına ne deniyordu? Tabii ki stroma deniyordu. Peki Para gibi dizilmiş yapıların adı neydi? Tabii ki granumdu. Granumların bir araya gelerek oluşturduğu yapının adı da granaydı. Bunları bir arada tutan zarın adı neydi? Tabii ki tilakoid zardı. Peki bunların halkasal neyi vardı? Tabii ki DNA'sı vardı. Tek zincirli neyi vardı? RNA'sı vardı. Bir de neyi vardı? Ribozomu vardı. Hemen çözümümüze devam ediyorum. Yani A seçeneğimiz doğru. Işık enerjisini diyor kimyasal enerjiye dönüştürür diyor C seçeneğinde. Tabii ki doğru. Neden? Tilakoid zar üzerinde ne vardı? Klorofil tanecikleri vardı. Bu klorofil tanecikleri ışığı emerek ATP sentezi yapıyordu. Devam edelim. D seçeneğimizde ne demiş? Üretmiş olduğu ATP'yi kendi metabolizması için kullanabilir diyor. Tabii ki doğru. Kloroplast tilakoid zarda ATP üretiyordu. Fakat üretmiş olduğu ATP'yi stromada yani kendi sıvı kısmında fotosentez tepkimeleri için kullanabiliyordu. Kloroplast dışarıdan ATP almıyordu da vermiyordu da. Peki E seçeneğimizde ne demiş? Klorofil tanecikleri granada bulunur demiş. Grananın etrafında ne vardı? Tilakoid zarlar vardı. Doğal olarak da grana ya da tilakoid zar diyebilir. Yani bu seçeneğimize doğru. Gelelim B seçeneğimizde ne demiş? Fotosentetik tüm hücrelerde bulunur diyor. Tabii ki yanlış. Cümleme dikkat edin şimdi. Fotosentez yapan bir canlı ökaryot da olabilir, prokaryot da olabilir. Prokaryot canlılarda ne yoktu? Zarlı organel yoktu. Bakteri gibi fotosentez yapan canlılarda kloroplast yok ama klorofil tanecikleri var. Fotosentez yapan bütün hücrelerde kloroplast bulunur derse yanlış. Çünkü prokaryot canlılarda zarlı organel yoktur. Diğer örnek sorumuza devam ediyorum. Ne demiş? Yukarıda diyor bir organelin özellikleri verilmiştir. Özellikleri verilen organel hangisi olabilir diye sormuş. Bakıyorum çift zarlı diyor. Çift zarlı olduğuna göre zaten kim olabilir? Ya kloroplast olabilir ya da ne olabilir mesela? Tabii ki mitokondri olabilir. Bakıyorum protein sentezi yapacak diyor. Enzim kullanacak diyor. Oksijen üretecek diyor. Dikkat edin şimdi. Yazıyorum. Kloroplast ne yapıyordu? Hemen bakalım. Karbondioksitle neyi birleştiriyordu? Suyu. Bunun karşılığında besin artı ne üretiyordu? Tabii ki O2 üretiyordu. Oksijen üretme özelliğini de açıklamış olduk. Başka ne demiş? ATP üretecek diyor. ATP üretebilen organel kim olabilir? Tabii ki ya kloroplast olacak ya da mitokondri olacak. Şimdi buradan yola çıkarsak çift zarlı olacak dediğine göre bu elendi. Bu da elendi. Bu da elendi. Kaldı mitokondri ve kloroplast. Oksijen üretecek dediğine göre mitokondri ne yapıyor peki? Oksijeni tüketiyor. Mitokondri de elenmiş oldu. Yani yukarıdaki özellikleri karşılayan bir tane organelimiz kaldı. O da tabii ki kloroplast organeli olduğuna göre cevabımız C seçeneği. Evet gençler, konunun daha iyi anlaşılabilmesi için kloroplast ve mitokondri ile ilgili karşılaştırmalı bir soru yapalım. Ne demiş burada? Mitokondri ve kloroplasta ait bazı özelliklerin karşılaştırması verilmiş. Bunları artı eksi şekliyle doldurmamızı istiyor. Ne demiş? Hücrenin diyor Diğer organeller için diyor ATP sentezi, tabii ki bunun için yanlış. Neden? Arkadaşlar kloroplast sadece kendisi için ATP üretebiliyordu. Doğal olarak da ikinci öncülümüze eksi koymamız gerekiyor. Peki birinci öncülde ne demiş? Kendini eşleyebilme demiş. Tabii ki doğru. Yani bir artı olacak. Gelelim oksijen tüketimi diyor. Arkadaşlar kloroplast oksijen tüketmiyor. Oksijen üretiyor. Üçüncü öncülümüzde eksi olacağına göre artı. Eksi eksi nerede var? Bakıyorum Denizli seçeneğinde var. Evet gençler, plastitlere başlarken 3 çeşit demiştik. Neydi onlar? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Kloroplastı gördük. Ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu. Çift zarlıydı ve nişasta depolayabiliyordu. Devam edelim. Kromoplastlar diyor. Bitkilere diyor yeşil dışındaki diğer renkleri verir diyor. Peki hangi renklerin oluşumundan sorumlu? Bakıyorum sarı, turuncu ve kırmızı renkleri veriyor. Özellikle bunu AYT'de sormuştu. Ne demişti? Karotenoidler bitkilere renk verir demişti. Yani buradaki kromoplastlara gönderme yapmıştı, haberiniz olsun. Devam edelim. Taç yapraklarda diyor bazı bitkilerin köklerinde ya da meyve, tohum gibi kısımlarda bol miktarda bulunuyor. Son olarak ne demiş? Kloroplastlar kromoplastlara dönüşebilir. Genel kanaat zaten şu, ışık etkisiyle bunlar birbirine dönüşebiliyor. Devam edelim. Lökoplastlardan bahsediyoruz. Ne demiş? Lökoplastlar diyor kök gibi, gövde gibi, tohum gibi yumru kısımlarda bulunan renksiz plastitlerdir diyor. O zaman şu ana kadar öğrendiklerimizi tekrar edelim. Kloroplast sahip olduğu klorofil pigmentleri sayesinde yeşil renk veriyor. Kromoplast sarı, kırmızı, turuncu renk veriyor. Lökoplastlar ise renksiz plastitler olarak geçiyor. Peki bunlardan hangileri nişasta depolayabilir derse tabii ki kloroplast ve lökoplast nişasta depolayabiliyor. Peki bunlardan hangisi fotosentez yapabilir derse sadece kloroplast yapabiliyor. Devam edelim. Kloroplastın diyor fotosentez sonucu ürettiği glikoz moleküllerini nişasta olarak depolar. Tekrar tekrar söylüyorum. Kloroplast kısa süreli ve az miktarda depoluyor. Uzun süreli depolama lökoplastın görevidir. Mutlaka bilin. Devam edelim. Lökoplastlar diyor nişastanın yanı sıra yağ veya protein de depolayabiliyor. Geçiyorum. Ve son olarak da lökoplast diyor ışık etkisiyle kloroplastlara dönüşebilir. Buna en iyi örnek de tabii ki patatesin zamanla yeşillenmesi diyebilirim. Örnek sorumuza devam ediyorum. Ne demiş? Bitkilerde bulunan lökoplastın ve kloroplastın karşılaştırılması aşağıda verilmiştir. Artı eksi şeklinde konulan işaretlerden hangisi yanlış verilmiştir diyor. X ile gösterdiği öncülde ne demiş? İnorganik moleküllerden organik besin sentezi ne demekti? Fotosentezdi. Peki bunlardan hangisi fotosentez yapabiliyordu? Tabii ki sadece kloroplast. Yani birinci öncülümüz yanlış. Geçiyorum. Nişasta depolamak hem kloroplastın hem de lökoplastın göreviydi. Yani artı olması gerekiyordu. Çift zarlı olma, bunların üçü de çift zarlıydı. Bu sayede birbirine dönüşebiliyordu. Yani bu da artı olması gerekiyor. Peki fotosentez yapma lökoplast için tabii ki yanlış. Bunlardan hangisi yanlış verilmiştir diyor. Bakıyorum. Birin eksi olması gerekiyordu. Doğru.
2'nin artı olması gerekiyordu. Bu da doğru. 3'ün de artı olması gerekiyordu. Bu da doğru. 4'ün artı olması gerekirken ne demiş? Eksi demiş. Yani cevabımız Denizli seçeneği. Evet gençler, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Fakat veda etmeden önce şöyle güzel bir soru sormak istiyorum. Yazalım. Desek ki size canlı bir bitki hücresinde 1 mitokondri eşit kloroplast. 2 mitokondri küçük kloroplast. 3 mitokondri büyük kloroplast. Peki sorumuz ne? Bunlar çalışma hızı olduğuna göre, hangi durumlarda bitkinin fotosentez yaptığı kesindir dese ne derdiniz? Sizden ricam bu soruyla ilgili düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Çözümünü izlemeden önce de mutlaka kendiniz iyice analiz ederek çözmeye çalışın. Ben çözümüme devam ediyorum. Ne demiş? Bir defa canlı bir hücre olduğuna göre mitokondrinin çalışma hızı ne olamaz? Sıfır olamaz. Sallıyorum 5 hızıyla çalışsın. Doğal olarak da kloroplast da 5 hızıyla çalıştığına göre mitokondrinin çalışma hızı kloroplastla eşit olduğuna göre ikisi de aktif olarak görev yapıyordur. Yani bitki fotosentez yapıyordur. Devam edelim. Mitokondri küçüktür kloroplast diyor. Yani bunun çalışma hızı 5 olsun. Sallıyorum kloroplastınki de 6 olsun. Yani bitkinin fotosentez yaptığını kanıtlar. Gelelim 3. öncülümüze. Mitokondrinin çalışma hızı 5 olsun. Kloroplastın 0 olamaz mı? Olabilir. Çünkü kloroplast 7/24 çalışmak zorunda değil. Peki soruda bize neyi sormuştu? Hangisi bitkinin fotosentez yaptığını kanıtlar demişti. Üçüncü öncül bir kanıt olamayacağına göre birinci ve ikinci bitkinin fotosentez yaptığını kanıtlayabilir. Evet gençler, veda öncesinde şöyle mitokondri ile kloroplastın hemen hızlıca karşılaştırmasını yapalım. İkisi de neydi? Çift zarlıydı. İkisinin de DNA'sı vardı. Kendini eşleyebiliyorlardı. Fakat buradaki eşleme olayı çekirdeğin kontrolünde gerçekleşiyordu. Kendilerine ait RNA'ları ve ribozomları vardı. Kendi proteinlerini ya da enzimlerini üretebiliyorlardı. İkisi de ETS taşıyordu. İkisi de ATP üretiyordu. Fakat aradaki fark neydi? Mitokondri hücre ve kendisi için ATP üretiyordu. Bu ise sadece kendisi için üretiyordu. Ve son olarak da bu O2'li solunumu gerçekleştiriyordu. Diğeri ise fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyordu. Denklemleri de yazacak olursak bu adam ne yapıyordu? Glikozu oksijen varlığında parçalıyordu. Bunun sonucunda karbondioksit artı su açığa çıkıyordu. Bu da tam tersi karbondioksitle suyu birleştiriyordu. Karşılığında da glikoz artı O2 üretiyordu. Evet gençler, plastitler ve mitokondri ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde sentrozom ve çekirdekten bahsedeceğiz. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşçakalın. Bu odada yaşadığım yalnızlığı şöyle tarif edebilirim. Yıllarca bir roman yazmak için odasına kapanan Dostoyevski yalnızlığını yaşıyorum resmen. Kendimden başka hiç kimsem yok. Bu kadar garibanlık içerisinde burada ders anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu ricamı duyarlar da bana bir karşılık verirler diye umut ediyorum.